Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Eşim.
Hoş geldiniz. Memnun oldum.
Hasan Bey muhtarımız.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Mehmet Çivici, Hasbeyler Köyü Dernek Başkanı.
İyi misiniz?
Evet, hoş geldiniz.
İl Başkanımız.
Sağ olun, sizler iyisiniz. Mehmet Çivici Dernek Başkanı, Hasbeyler Köyü Dernek Başkanı.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Murat ben.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok memnun oldum.
Sen devamlı Ahmet Bey'in yanına gelirsin.
Olduk, hoş geldiniz.
Sağ olun. Tamam başkan.
Başkanım.
Aa, elim sıkıştı.
Yok. Götürelim mi?
Oturun başkanım.
Fatih.
Son hanımı o. Öyle öyle yani.
Kardeşi İsmet amcanın oğlu Reşat Bey. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Köyümüzü şereflendirdiniz. Akrabalarınızla kucaklaştınız, köylümüzle kucaklaştınız. Zaten eviniz burada.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Her zaman bekleriz. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Allah razı olsun. Öncelikle güzel karşılamanızdan dolayı, bu bereketli sofranızı bizimle paylaşmanızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Bir görevi yerine getireyim. Ben İstanbul'dan gelirken dün akşam annemle görüştüm. Hepinize çok çok selam söyledi. Akrabalarına, yeğenlerine çok selam söyledi. Benim ismim Murat Kotra. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Dedem Hasbeylerli. Harun Çavuş'un torunuyum ben. Ben çocuk yaşlarımda geldim Çaylıoğlu'na, Hasbeylere. Ama genelde Zonguldak'ta tüm ilişkilerim Kozlu'yleydi. Ama sonra geldim burayı gördüm, sizleri gördüm. Çok da büyük bir eksiklik varmış hayatımda. İnşallah bundan sonra o eksikliği gidermiş olacağım. Büyüklerimizin de dediği gibi biz büyüklerimizin yapmış olduğu hataları sizler yapmayın. Sizler kardeş çocukları, akrabalarınız birlikte beraber olun. Çocuklarınız kaynaşsın. Şimdi ben artık bundan sonra daha sizi bırakmam. Çok sık gelirim.
İnşallah.
Zonguldak'a her geldiğimde.
Bugün buraya her ne kadar siyaseten gelmesek de akraba ziyaretleri olsa da ben siyasetçi olduğum için il başkanımızla ilçe başkanımızı da ocak başkanımızı da getirdim. Ama siyasi bir gezi olmadığını da şey yapmak için de eşimle beraber geldik.
Hoş geldiniz.
Ben tekrar hakikaten sizleri görmekten çok mutlu oldum. Ata toprağına, dede toprağına gelmekten dolayı çok mutluyum, çok gururluyum. Çok da böyle duygular da kabarık. O yüzden tekrar ben misafirperverliğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Hoş geldiniz.
Muhtarımıza da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi ben küçük bir hediyemiz var. Bizim için manevi değeri büyük.
<laughs> Eyvallah.
Başkanımızın dedesinin olduğu, eski büyüklerimizin olduğu bir fotoğraf. Biz tahmin ediyoruz ki 1965 yılına ait olduğu fotoğraf.
Doğrudur.
Takdim ediyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Allah nurlarda yatırsın.
Kız kardeşi değil mi Gül abla?
Emine ablaymış o.
Emine ablaysa Harun Çavuş. Evet.
Evet, Harun Çavuş dedikleri deden o işte.
Dedem. Dede. Yakışıklıymış ama.
Evet.
Şeyde, ablam şeyi Sevim miydi? Sevinç teyze.
Sevim.
Sevim teyze. Sevim teyze de sağ mı?
Gidiyorlar öğrenciler. Köyde tam öğrenci potansiyelimiz yok ama bunun bu şekilde olması, eskiden ışık saçan yerlerdi öğretmen, okul. Evet. Geçen sene çok yaptılar efendim. Eğer bunu önümüzdeki yılın programına aldırabilirsek bizim için çok...
Kara tahtamız duruyor.
Başkanım bu.
Soğuğa kokusu uygun olsun diye.
Öyle tutunarak iniyorum bak, şey videoya çekiyorlar. Hadi Vedat.
Buradayız.